<laughs> Nasıl yani? Nasıl yani?
Senin seçtiğin kartı bulabilecek mi?
Yürüyor. İnanmıyorum. Baksanıza arkadaşlar.
Doğru mu?
Oha! Sinek nasıl buldu?
Şşş. Elini getir yukarıya.
Böyle yap, böyle yap.
Kontrol yavaş yavaş kaşık.
Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun Makarna kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte harika bir video çekeceğiz ve çok heyecanlıyım. Bugün bir sihirbazla buluşacağım arkadaşlar ve onun için birkaç planım var. Eğer Yetenek Sizsiniz Türkiye programını izlediyseniz orada bir sihirbaz vardı, hatırlıyor musunuz? Hepimizin beynini yaktı o televizyonun başındayken.
Ben hayatımda yemin ediyorum böyle bir şey görmedim.
Bugün onunla buluşacağım. Aref Ghafouri geliyor arkadaşlar. Onun için böyle bazı planlarım var. Elimde mesela şöyle bir Rubik küpü var. Bunu ben elimle bile çözemiyorum. Mesela ona diyeceğim ki bir anda, hiç beklemedi bir anda. Bunu çözen. Paramparça oldu. Paramparça oldu. Bir saniye, bunları takabiliriz. Onun hakkında şey falan diyor. Ay, paramparça oldu. Bizi duyuyor olabilir bu arada. Zihin okuduğunu falan biliyorum da. Yani mesela challenge yapacağım. Tamam, bunu yap falan diyeceğim ona. Gördüğünüz gibi içi böyle zaten. Geldiğinde başlarız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. E, cinleri olduğunu düşünüyorum ben. Evet arkadaşlar.
Hazırmışsın direkt.
Ne?
Direkt hazırlamışsın.
Evet, hazırladık. Sen gelir gelmez başlayalım diye.
Bu ne?
Şimdi bugün seni bazı testlere sokmak istiyorum.
Test.
Dünyanın en iyi sihirbazı olarak. Mesela evden böyle bir tane Rubik küpü getirdim. Ve bunu ben normal şartlarda çözemiyorum. Ama bence bunu sen çözebilirsin.
Ben de hiç denemedim bugüne kadar.
Çözebilir misin mesela? Ama adama şimdi niye Rubik küpü getirdik? Adam matematikçi falan değil ki. Çözebilir misin?
Tekerle mi çifterle mi?
Sihirle. Hiç bilmiyorum. İstersen beyin gücünle böyle çevir hepsini.
Sihirle biraz zor. Bayağı da karıştırmışsın.
Evet, karıştırdım.
Yapalım ama daha farklı bir şekilde yapalım. Poşet ya da ona benzer bir şey var mı? O poşet olabilir ya da
Çantam var. Böyle.
şu da olabilir. Kullanabilir miyim şunu?
Şunu. O pistir. Yemek yemişler.
Bir şey olmaz.
Yemek poşeti değil mi?
Biraz pis ama herhalde şöyle bırakalım. Bir şey olmaz.
Onu buna <laughs> yapsana.
Şimdi şimdi elimi bir hanımefendinin çantasına sokmam pek güzel olmaz.
Çantam. Tamam. Tamam.
Şöyle yapalım. Şunu alıyorum ve bunun içine koyacağım. Sence bunun içine kaç dakikada çözebilirim bunu?
Onun içine
Elimi sokacağım kimseye göstermeden. Kaç saniye içinde çözebilirim?
bir buçuk saatte çözersin.
Tamam, sayabilirsin.
Tamam, hadi başlayalım. <laughs> Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, <laughs> yedi.
Çözdüm.
Hayır. <laughs> Nasıl yani? Nasıl yani?
Şimdi herkes düşünebilir. Bunun içinde başka bir Rubik küpü daha var. Ama içini de gösterelim. İçinde herhangi bir şey yok. Hatta istersen yırtalım. Bir şey olmadığını
Arkadaşlar.
gösterelim.
Ee, bizim küpümüz nerede?
Böyle. Burada?
Hayır.
Nasıl hayır?
Bizim küpümüz nerede? Kollarında küp var. Benim bozduğumu çözmüş olamaz.
Herhangi bir şey yok. <laughs> Hızlı bir şekilde çözdük.
Arkadaşlar <laughs> hile yaptı bence. <laughs> Ben de onu... <laughs> Tamam. Tamam, kabul ediyorum. Çok güzeldi. Ay, bunu hep saklayacağım.
O zaman başka bir
O zaman başka? Şu an ben dondum.
beyin okuma ya da o tarzda bir şeyler. Beyin okuma olabilir ya da kart numarası olabilir.
Beyin okuyabiliyorsun değil mi? En çok korktuğum şey hayatta. Arkadaşlar ne düşündüğünüzü okuyor bu arada. Dikkat edin. Yani tamam mı? Uğur, Kadir. Dikkat edin. Ben beynimin içinden sürekli wings, wings, wings diyorum arkadaşlar.
Bak akustiğe bak.
Dikkat edin, sizin de düşüncelerinizi okumasın.
Buraya kadar anladınız mı?
Şimdi ne yapalım?
Şimdi istersen bir kart numarası yapalım.
Tamam. Kart numarası yaşasın, bayılırım. Şimdi sırada iskambil kağıdı gösterisi var. Bu arada bana daha önce bunu yapmışlardı. İskambil kağıdı. Yani aklımdan geçeni bulma. Değil mi?
Aha, ama biraz biz farklı yapacağız.
Nasıl?
Şimdi başlayalım istiyorsan.
Tamam, başlayalım.
Nasıl olduğunu herkes görsün.
Ay çok heyecanlı.
Şimdi iskambil desteğimiz var.
Aklımı okuyor.
Bir iskambil destesinin içinde bildiğin gibi elli iki tane kart oluyor. Desteği çıkarıyorum. Ve destede herhangi başka bir kart yok değil mi?
<laughs> Yok.
Süper. Şimdi destede bildiğin gibi elli iki kart var. Birazdan senden istediğin herhangi bir kartı, desteği de kapatalım. Buraya koyalım. Destede bildiğin gibi elli iki kart var ve tüm kartlar birbirinden farklı. Doğru mu?
Evet.
Burayı da bakalım. İyice de karıştırıyorum. Ve senden istediğin herhangi bir kart seçmeni istiyorum. Bana gösterme. Kendin bak sadece.
Bir saniye.
Baktın mı?
E, kameraya gösterebiliyor muyum?
Kameraya gösterebilirsin.
Tamam.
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 Şimdi baktın, aklında tuttun, unutmazsın değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Kartını koy destenin arasına ve kartları da döküyorum üstüne ve iyice karıştırıyorum. Şimdi senin kartını bulmaya çalışacağım destenin içinden ama bunu ben bulmayacağım. Benim küçük bir yardımcı var kendimle beraber getirdiğim ve bu kutunun içinde.
Cin mi?
Cin değil ama evcil bir hayvanım.
Aman Allah'ım. Ne? Ne?
Sence ne olabilir?
Yılan mı getirdin? Yılan.
Yok.
Ne getirmiş olabilir kanka?
Çıkarsa eğer, bakalım çıkacak mı?
Ne getirmiş olabilir?
Biraz bazen çıkmıyor.
Ay böcek mi getirdin? Ay!
Çıkarsa
Arkadaşlar kesin örümcek falan getirdi. Böyle bir anda üstümüze atacak.
yok yok. Biraz, biraz uçmasın diye uğraşıyorum.
Eyvah, bir şey çıkarıyor. Bir şey çıkarıyor.
İnşallah uçmaz.
Ne uçabilir ki? Uçan.
Uçan böcek, sinek. <gasps> Evet.
Evet, bir tane sineğimiz var burada.
Cin. Cinli sinek bence.
Şimdi senin kartı bulmaya çalışacak.
Oha yürüyor.
Bakalım senin seçtiğin kartı bulabilecek mi?
Yürüyor. İnanmıyorum. Baksanıza arkadaşlar. Oha yürüyor.
Durdu burada. Şimdi senin seçtiğin kart herhalde bu olması lazım. Bunu yerine koyayım geri. Uçmadan.
İnanmıyorum.
Gir içeri. Tamam. Ve senin seçtiğin bir kart vardı. Kartı gösterdin az önce.
Evet.
Kartın ne olduğunu söyleyebilir misin?
Kız. Kız maça.
Aç. Bakalım doğru mu?
İmkansız bu arada. İmkansız.
Doğru mu?
Oha! Sinek nasıl buldu?
Şşş. Buluyor eğitimle. Şimdi kartı elinin içine koy.
<laughs> Eğitimle.
Şu şekilde. Ve sadece kartın arkasına bakarak bir renk düşün. Ama maviyi düşünme. Bir renk düşün. Düşündün mü? Ve o renkte şu an bir hayvan düşün. İstediğin herhangi bir hayvan. Düşündün mü?
Evet.
Kart hala senin kartın. Değişen bir şey yok.
Evet. Zaten değiş.
Düş- düşündüğün renk neydi?
Kırmızı ama zaten balık.
Hayvan neydi?
Ya.
Kırmızı bir balık mı?
Kırmızı balık geliyor.
Evet.
Senin bu çocukluğun ya da hayatınla ilgili bir şey mi? Yoksa şu an
Hayır. Şey Ferdi var ya, kırmızı balık. <laughs> O beynime dolandı. Veya da kırmızı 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 ya her yer. Üstüm kırmızı, sen kırmızı. O yüzden herhalde kırmızıyı düşündüm.
o yüzden olabilir. Ve deste de kırmızı.
Evet.
Şimdi ilk başta gösterdiğim gibi destede herhangi bir kart yoktu. Bu kartta zaten yapacak bir şeyimiz yok.
Evet.
Herhangi bir kart yoktu, doğru mu?
Evet.
Şimdi içinden bir kart çıksa ve üzerinde balık fotoğrafı olsa şaşırır mısın?
Evet.
Şaşırırsın değil mi?
Şaşırırım.
O zaman şöyle yapalım.
Ama çıkamaz yani.
Açalım. Herhangi bir kart yoktu değil mi? Şimdi şöyle hatta yapayım, daha farklı yapayım. Kartı suyun içine atacağım. Şaka yapıyorum. Kart atmıyorum.
Ah! Nasıl yani?
Ve
Nasıl yani? Bir dakika. Bir dakika.
balığımız
Bir dakika, onun içinden nasıl balık çıktı ve sen kırmızı balık tutacağımı nereden bildin?
burada duruyor. Canlı duruyor. Çok güzel. Daha hatıra olarak sende kalsın. İyi bak ona.
Tüylerim diken diken oldu şu anda.
Güzel miydi? Beğendin mi?
Arkadaşlar gidelim bence. Bence bu çok korkunçtu. Bu hiç güzel bir gösteriydi. Bu bayağı korkunçtu.
Ki gayet güzel. Hiç korkunç değil.
Ve balık yaşıyor, farkında mısınız? Ve balık yaşıyor. Ve senin nereden balık çıktı?
Niye yaşasın?
Bu kutunun içi boştu, tamam mı?
Evet.
Kutunun içi boştu. Baktık beraber. Nasıl balık çıktı? Nasıl balık yaşıyor? Nasıl kırmızı balık tutacağımı bildin. Biliyorsan da var mı ettin? Tövbe Allah'ım.
Belki de bu bilinç altında yerleşmiş.
Allah'ım tövbe ya Rabbim. İnsan... <laughs> Evet. O zaman şimdi ne yapalım? Ben şu an şoktayım yani.
Şimdi bence daha farklı beyin okuma tarzı ve farklı şeyler yapalım.
Barbie çıkar. Barbie çıkarsana. Şunu <laughs> sallayayım. Şöyle bir de.
Barbie zor.
Tamam, o zaman şimdi ne yapalım? Biliyor musun? Şimdi biz düşündük ne yapabiliriz diye. Ben oyuncakçıya kesinlikle gitmek istiyorum Aref'le beraber. Ama yakalanmamamız lazım. Çünkü çekime izin vermiyorlar. Veriyorlarsa da bugün hafta sonu olduğu için bugün veremezler. O yüzden bir oyuncakçıya gidelim. Sonra dolaşalım bütün gün, tamam mı? En sonunda da beni havaya uçur.
Tamam.
Beni uçurabilir misin?
Uçurabilirim.
Beni uçur, bir daha kameraya söz verir misin? Beni uçurur musun?
Uçururum.
Tamam. Yaşasın. <laughs> Arkadaşlar beni havaya uçuracak.
Ama geri getiremeyebiliriz. Uçup gidebilir.
Niye? <laughs> Oha. Haydi oyuncakçıya gidelim. Yaşasın. Şimdi oyuncakçıya geldik. Bu arada eğer sizin yanınızda bir sihirbaz olsaydı onu nereye götürmek isterdiniz ve ne yaptırmak isterdiniz? Ben oyuncakçıya getirdim. Buradaki oyuncakları oynayabiliriz. Hareket ettirebiliriz. Bu arada bende bundan var. Ne oluyor lan? Ürün yerleştirme değildir bu arada. Ne yapabiliriz Aref? Ne yapabilirsin?
Yani bakalım neler var.
Mesela bunun içinden Barbie çıksın.
Farklı.
O zaten yapıyorlar, bir dakika. Ne yapabiliriz?
Tüm Barbie'leri kaybedeyim bence.
Bütün Barbie'leri... <laughs> Ne?
Barbie'leri kaybetsek daha iyi olur.
Kolumdan Barbie çıkar. Benim hayallere bak.
Bakalım başka ne var? Mesela burada.
Benim kolumdan Barbie çıkarmadığın her saniye böyleyim. Ağlıyorum.
Mesela erkekle alakalı bir oyuncak var mı? Küçük bir araba var, ver bana. Hangisini istiyorsan.
Şu veya şunlar. Bu çıkmıyor. Bunlar çıkmıyor. Bu al.
Mesela bu. Bununla ilgili bir şey yapalım.
Veya şurada çıksa yapışık bunlar.
Şimdi normal bir tane araba. Herhangi bir kumanda, pil ya da ona benzer bir şey yok.
Sallayalım.
Şimdi onunla değişik bir şey deneyeceğiz.
Gördüğünüz gibi. Uçuracağız.
Uçurmayacağız.
<laughs> Ne yapacağız?
Bunu şöyle yere koyalım.
Çocuğa bunu göstersek çocuk çocuğa bunu göstersek çocuk ağlamaktan vazgeçer bu arada.
Şimdi istiyorsan gösterelim.
Gel, gel. Gel bak sana ne göstereceğiz. Gel. Gel yanıma.
Gel.
Gel bak abi arabayı hareket ettirecek. Gel. Bak abi hare- arabayı hareket ettirecek.
Arabayı görüyor musun? Gel buraya otur. Bak.
Otur. Bak ne yapıyor.
Bak şimdi.
Bak. Gördün mü? <laughs> Çocuk daha çok korktu. Çocuk daha çok korktu.
Gel. Gel.
Gel.
Bak.
Gel ne yapıyor abi gel.
Gel bak.
Gel gel yanıma gel. Koş koş.
Şunu şuraya koyalım.
Bak böyle yapacak.
Gel bak.
Böyle yapacak, hareket ettirecek.
Korkma.
Gel.
Bak. Araba burada. Görüyor musun?
<laughs> Korkuyor Aref'ten korkuyor.
Bak bak.
Hepimiz korkuyoruz.
Bak böyle yapıyor.
Sen de dene.
Sen de dene. Ağlayan çocukları kaçırıyormuş. <laughs>
Gel. Bak şimdi şöyle yapıyorsun. Elini getir yukarıya.
Böyle yap, böyle yap, puf yap.
Enerji ver. Görüyor musun? <laughs> Elle değil ama uzaktan.
Evet, <laughs> böyle yapıyor böyle. Ben de yapıyorum bak böyle. <laughs> Bak ağlaması sustu işte, biz böyleyiz, anladın mı?
Bak şimdi arka arkaya gidecek bir de. Helal olsun ulan.
Bak. <laughs>
Gördün mü?
Korktu çocuk.
Oyuncak istiyor musun? Benim sana hediyem olsun. Al onu. Biz alalım onu etiketini ama alalım biz onu. İstiyor musun? Şunu alalım biz. Bu senin olsun. Hadi görüşürüz.
Ay çok iyi, çok tatlı oldu.
<laughs> Evet.
Evet Aref. <laughs> Öyle yapınca anlaşılıyor.
Görüşürüz. Bay bay.
Hadi götürelim. Ay Aref'i nereye götürsek arkadaşlar?
Şunu ödeyelim.
Nereye götüreyim seni?
Evde artık dener.
Çocuğun ağlaması sus.
Olur. Gel.
Çocuk hayatı boyunca o arabayı hareket ettirmeye çalışacak.
Gel. Gel fotoğraf çekelim. Gel. Oh, gel buraya. Gel, gel, gel. Bir tane fotoğraf çekelim.
Hepsi Aref yüzünden.
Oh. Kameraya bak ama.
Kınıyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz. Arabanı al. Senin araba.
Çocuk <laughs> şokta.
Hadi görüşürüz.
Senin yüzünden hayatı boyunca bunu hareket ettirmeye çalışacak.
Çocuk artık arabayı ittirmiyor uzak.
Ona bir hayat borçlusun. <laughs> Tamam.
<laughs> Başka ne yapalım? Tamam.
<laughs> Zihnimi oku, tamam mı?
<laughs> Şunu kaybetmeyelim.
Aklımdan geçeni bul.
Bence şöyle bir şey yapalım.
Nasıl düşünüyorsun sen? Ne yapalım? Benden uzaklaşma sakın.
Bir şeyleri hareket, bir şeyleri hareket ettirelim bence.
Ettirdik. Şöyle bir hareket ettirdik. Şimdi bu arada ben evde denemiştim.
Mesela ne yapalım?
Yemin ederim ve oldu biliyor musunuz? Alüminyum folyo, alüminyum folyoya böyle büzüştürdüm. Tamam mı? Masanın üzerine koydum. Böyle yaptım, hareket etti biraz. Böyle böyle yapınca, yapınca <laughs> hareket ediyor. Ama bunu yapamadım.
Başka farklı kitaplarla bir şey yapabiliriz.
Ya her şey düşüyor.
Sen sürekli her şeyi düşürüyor.
Senden önce de Rubik küpünü düşürmüştüm. Gelmeden önce, biliyor musun?
Ha, gerçekten mi?
Evet.
Bence kitap kısmına gidelim.
Merhaba.
Kanalıma abone olsunlar mı?
Olsunlar.
Tamam. Ay, çok tatlısın. Bir, iki, üç. Şimdi Aref'le beraber ne yapacağız? Sen söyle.
Şimdi be- beyin okuma yapalım.
Beyin okuma. Nasıl yapacağız?
Kitaplar var burada.
Anlat.
Bakalım neler var. Senin sevebileceğin ve insanların da çocukların da sevebileceği.
Ay saftirik diye bir şey.
Buradakilere de bakalım istiyorsan.
Saftirik bence bu. Saf bir insan olduğum için saftirik.
Tamam, onu al. Başka ne alalım bu taraftan? Şimdi şöyle geçeceğim çünkü bir sayfa seçmeni isteyeceğim.
Ama balıklı olanı alacağım. Bak balık çünkü. Tamam.
Mesela bunlar da olabilir. Bunlar da olabilir. Olur mu?
Tamam.
Üç tane burada kitabımız var. Üçünden hangisini seçiyorsun? Bir tanesi.
Tamam.
Tamam, onu mu seçiyorsun? Tamam. O zaman şöyle yapalım. Şu kitapları da şuraya koy. Şimdi ben kitap zaten buranın kitabı. Bana özel bir şey değil.
Hı hı.
Tüm sayfalar birbirinden farklı. Doğru mu? Özel bir kitap değil. Şimdi ben şöyle geçeceğim ve senden istediğim bir yerde dur demeni isteyeceğim. Sen burada dur istersen.
Tamam.
Şöyle geçeceğim, istediğin yerde dur de.
Dur.
Burada mı? Değişmek istiyor musun?
Hayır.
Tamam, bu sayfadaki ilk kelimeyi aklında tut ya da ilk satırı oku. İlk kelimeyi oku mesela, fark etmez. Okudun mu? Bana gösterme.
Tamam.
Aklında tut, unutma.
Tamam.
Şimdi sadece elimin içine bak ve aklındaki kelimeyi aklında tekrar et.
Tamam.
İyice düşün, iyice konsantre ol. Sadece elimin içine bak. Elimin içinde ilk harfini düşün. İkinci harfini düşün. İkinci harfi yanlış düşünmüyorsam E olması lazım.
Evet.
Doğru mu? İyice düşün. Birinci harfini düşün. Aklında tekrar et. Birinci harfi T miydi?
Evet.
Tek miydi kelime?
Evet.
Tek bir gibi. Tek.
Hayır, tek bir değil, tek sıra.
Tek sıra mı? Ha.
Tek sıra. İki. İki gibi.
Doğru mu?
Tek sıra doğru. Zihnimizi okuduğuna göre şu anda bizi hipnotize eder mi diye düşünüyorum.
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Şimdi hello, where are you from?
Sen söyle.
I'm from Syria.
From Syria. Look, look what I showed you. Come, come to here. Come here. Look at your behind. Come, come. Look, look there. You see?
Yes.
Fix. You see fix.
Yes.
Puzzle.
Yes.
Gösterebiliyor muyum?
Yes.
Look, look. I try to move it. İyice konsantre oluyor.
Aa!
Okay. <laughs> You see?
Can you make it again?
One time. I don't know.
Ayaküstü sihirbazlık yaptı.
You can repeat it?
Maybe I can do for you something different. I will put it in ground. You see?
Şimdi bunu yere koyuyorum diyor. Ben de çeviriyorum.
İyice bak. And I just concentrate and I try to move it. Look. You see? You can try to. Look. You see?
Oh, I know that trick. You have magnetic here.
I don't have anything. No magnet, nothing.
No, this is magnetic. And in and inside it have magnet.
No, this isn't, this is not metal. No, I don't know what is inside also.
Yeah.
Evet, bence de.
Tons of magnet.
Dur anlatayım. Diyor ki parmaklarında magnet olabilir diyor. O da dedi ki içinde magnet olduğunu düşün, içinde ne olduğunu bilmiyorum dedi. Hem de o kadar uzaklıktan düşmesi imkansız dedi.
Ve bu kadar uzaktan kaç ton mıknatıs lazım onu hareket ettirmek için.
Evet doğru. Ya şoktayım. Sürekli bir şeyleri hareket ettirelim.
Bilmem, bence şimdi başka bir yere gidelim.
Başka gösteri yapacak mısın?
Biraz acıktık. Restorana mı gitsek?
Restorana mı?
Gitmeyelim mi?
Kaşıkları mı bükeceksin? Bütün restorandaki bütün kaşıkları bükelim.
Kaşıkları bükelim. Farklı bir şeyler yapalım.
Tamam.
Aynen.
O zaman restorana mı? Hadi bizi ışınla.
Bence restorana gidelim.
Hazırım.
Gözlerini kapat. Ve ben söyleyene kadar gözlerini asla açma.
Tamam.
Tamam.
Please, do you have uh please do you have
Evet arkadaşlar, biz şimdi yemek yemeye geldik. Yemek gelmeden önce birkaç sihirbazlık gösterisi daha isteyeceğim. Şu kaşığa bakar mısınız? Kanka bence yaklaş. Kaşığa bakar mısınız? Bunu bükebilecek mi? Hayatımda bu kadar kalın bir kaşık görmedim.
Kaşığı aynen. Ve iyice konsantre ol. Sadece kaşığın çok yumuşak olduğunu ve hamur gibi olduğunu düşünmeni istiyorum. İyice, iyice konsantre ol.
Kaşık hiç hamur.
Yavaş yavaş kaşık bükülmeye başlayacak. İyice konsantre ol. Gittikçe kaşık daha fazla ve daha fazla bükülmeye başlayacak.
Aa, kaşığı kalkıyor.
Hiçbir güç uygulamadan iyice konsantre olacağız. Yavaş yavaş kaşık yukarı doğru bükülüyor. Görebiliyor musun?
Benim kaşığım niye bükülmüyor?
Demek ki konsantre olmuyorsun sen. İyice konsantre ol. Kaşık gittikçe yukarı doğru daha fazla ve daha fazla bükülüyor.
<laughs> Oha, kaşığı bükülüyor.
Görebiliyor musun?
Benimkisi bükülmüyor.
Şimdi daha iyi görmen için iki kaşığı üst üste koyduğumuz zaman aradaki farkı görebiliyorsun. Bayağı arada fark var. Hatta şöyle yapalım. Biraz daha bükelim.
Sen bunu nasıl büktün?
Gittikçe kaşık daha fazla bükülüyor. Görebiliyor musun? Elinle bükmeye çalış.
Benim kaşığım bükülmüyor.
Bükemezsin hayatta bunu. İmkansız. Büküldü ve bayağı arada fark var.
Aradaki farkı görüyorsunuz. Hadi yiyelim. Ay baksana çok güzel. Hadi çikolatayı da bük. <laughs> Tabağa bak, bunu, bunu galiba Aref bükmüş arkadaşlar. <laughs> Doğru söyle. Böyle mi yaptın?
Gelmeden büktüm.
<laughs> Gerçekten öyle gibi duruyor.
Sana şununla ilgili bir şey göstereyim.
Ne?
Az önce dedin ya nasıl oluyor?
Evet.
Bayağı bir pislenmiş. Seninki var mı? Başka?
Benimkisi de pislendi.
Tamam, önemli değil. Bak şimdi.
Ne yapıyorsun? Bütün kaşıkları büktü. <laughs> Bizi atacaklar, yapma artık.
Seninkinin üstüne koy.
Benimkisi pis.
Bir şey olmaz. Aradaki fark.
Yine büktü. Aref bizi atacaklar. Sen ne yapıyorsun?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bunları da ben bükeceğim. Bekle, bunlar elle bükülür bu arada. Bekle bak, görürsün şimdi.
Onlar bile kalın bence.
Bunlar bükmek için kalın mı?
Yok sen hiç. Diyorum elle bile zor bükersin. Bükebildin mi? <laughs>
Bak ne oldu? İzle, ay, izle öğren. Bak nasıl büküldüğünü anlatayım sana. Düzelt, ben düzeltebiliyorum. Sen düzeltemiyorsun. Ben düzeltebiliyorum da bak. Üst üste koy. Böyle değil mi? Bakın. Şimdi şöyle yapıyorsunuz.
Şöyle yaptığınız zaman hatta sırtına bile değiyor. Önceki kaşıkla kıyasladığınız zaman <laughs> en azından elimle bükebiliyorum ve geri düzeltebiliyorum arkadaşlar. Aref geri düzeltemiyor.
O zaman benim büktüklerimi sen düzelt.
<laughs> Hayır.
Nasıl fikir? <laughs>
Götürmüşler onu zaten.
Bu var.
<laughs> Bunu düzeltemem. <laughs> Düzelmiyor. Sen şey, sen bük, ben düzelteyim.
Tamam.
Bu arada bilmediğiniz bir bilgi vereyim. Aref'e parayı veriyorsunuz, Aref katlıyor. <laughs> Şimdi böyle söyleyince biraz garip oldu ama. Şimdi ben senin videolarını izledim. Sen havaya uçurabiliyorsun. Ferdi'ye de yapmıştın, bana yapmadın ama. Şimdi bunu böyle havada tutabilir misin? Ben elimdeyken yapabilir misin mesela?
Tutarız, deneyelim. Sen evdeyken biraz zor ama bakalım.
Ben tutayım.
Şimdi parayı alıyorum böyle. Parayı sallıyorum.
Ben de deneseydim, evet.
Ve şöyle iyice konsantre oluyorum. Şöyle bıraktığımda para uçmaya başlıyor.
Aa, nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Nasıl oluyor Aref? Allah aşkına öğret. Böyle mi tutuyordu? Şöyle mi tutuyordun?
Aynen.
Böyle tutuyordun.
İyice konsantre olman lazım.
Bak gözünle sen, sen şey yapsan da ben kameraya yapsam olmuyor mu?
Olur.
Evet, bekle şimdi. Aref yardım et, Aref yardım et, Aref yardım et. <laughs> Niye yapmıyorsun bir daha? Şimdi.
Parayı alıyorum. Şöyle iki elimin arasında sallıyorum.
Böyle yapıyorum.
Salladıktan sonra şöyle tutuyorum ve parayı uçuruyorum.
Nasıl oluyor abi? Nasıl oluyor? Parmağımı araya sokabiliyor muyum?
Sonra parayı... Nasıl?
Parmağımı araya soksam.
Nasıl araya sok?
İp mi var?
Yok, elini üstünden altından geçirebilirsin.
Tamam.
Elini altından ve üstünden istersen geçir. Tamam.
Tamam.
Üstünden de geçir.
Nasıl yani?
Herhangi bir şey yok.
İnanamıyorum. Çok iyi hareket. Ben de yapmak istiyorum. Bak bekle.
Bu bir şey değil. Seni de uçurabilirim.
Beni <laughs> nasıl uçuracaksın?
Uçuralım istiyorsan.
Nasıl uçuracaksın? Hadi uçur.
Uçuralım mı? Tamam. Bu masayı kullanabilir miyiz? Kullanabilir miyiz masayı?
Kullanabilir miyiz?
Tamam.
Nasıl yani?
Şunu buradan alabilir miyiz?
Nasıl yani beni uçuracak mı?
Otur buraya. Arkana dön, otur.
Emin misin? Kırılmasın.
Arkana dön, otur. İnşallah kırılmaz.
Emin misin?
İyice uzan.
Nasıl yani?
Kırılmaz herhalde.
<laughs>
Kendini rahat hissetmen için üzerini örtüyorum. Biraz daha ortala kendini. Düş. Tamam.
Hı.
Biraz da yukarı kendini al. Tamam, süper. Şimdi ellerini şu şekilde kapat.
Arkadaşlar ne oluyor şu an?
Sadece benim elimin içine bak ve ben söyleyene kadar gözlerini asla açma. Ayaklarını düz tut. İyice konsantre ol. İyice konsantre ol. Daha fazla ve daha fazla. İyice konsantre ol.
Şimdi yavaş yavaş ellerini kaldır. Üstünü açıyorum. Ve yavaş yavaş kalkmanı istiyorum.
<laughs> İnanmıyorum.
Kalk. İyi misin?
Efendim?
İyi misin?
Bence ara verelim bir dakika.
Tamam. İyi misin? Ne oldu?
Değilim. <laughs> Ben hiç iyi değilim. Beni havaya uçurdun.
Paranı da cebine koy gidelim iki yüz liranı.
iki yüz lira mı? yüz lira.
iki yüz değil mi? yüz mü? Bence iki yüz.
<laughs>
iki yüzünü cebine koy gidelim.
Ne yaptın?
iki yüz dört yüz yapalım mı?
Hayır.
Yapmayalım. Cebine koy o zaman.
Yapmayalım.
Cebine koy gidelim.
dört yüz yok ki.
Şaka şaka yaptım. <laughs> Öyle olsa
Bayılıyorum arkadaşlar, yeter. <laughs> Dayanamıyorum. Bu kadar sihir bana fazla.
dört yüzü de sekiz yüz istersin.
Hadi gidelim.
Hadi.
Arkadaşlar o zaman videoyu kapatalım burada. YouTube videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve Aref'e geldiği için çok çok teşekkür ederim. Ben o televizyonda izlediğimiz her şeyi şov zannediyordum.
Rica ederim.
Ama maalesef gerçekmiş. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de kendine bak.
Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Bir daha görüşmeyelim.
Teşekkürler.
<laughs> Cinlerini de al git.